Herkese merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugün Serie A Team of the Season geldi. Ben de bayağı bir, bayağı demeyeyim de gerçi bir 100K 5 desek 120K, 110K civarında bir para harcayıp durmadan Salah alıp Salah'ı 89 yükseltmesine basıp oradan gelen 51 tane altın kartı da durmadan şu zanaat, tots zanaat yükseltmesine getirip artık bitirdik. Şunları da sizin gözünüzün önünde şöyle bir alayım. Beklettim. Bir de şurada sezon ilerlemesini de bitirdik yeni İtalyan görevleriyle. Buradan da normalde hep şunu seçerim ama bu sefer seçmeyeceğim. İlk kez iyi de bir kart olduğu için bunu seçeceğim. Bu şöyle garip bakan, yani gariban bakan Carlos Alberto 5 weak foot'u var. Skill moves, yani stoperde oynatacağım büyük ihtimalle ya da sağ bek, bakalım. Onun için önemli değil. Ben zayıf ayağa yüklendim. Gayet iyi bir kart, hızlı bir kart, çok iş yapacak bir kart. Defansif özellikleri var, sezgi var. O çok önemli. Fizikselde de amansız var. İş yapar yine. Yakın markaj ve top kesici gibi de aslında küçük özellikleri var. Plus olmasa da yine özellikleri var. Bugün herhalde en büyük paket açılışlarından birisini yapacağız bu sezonun. Team of the Year'de bile yani bu kadar yapmamış olabiliriz. Bu kadar değerli paket diyeyim. Çünkü 6 tane falan 86 var. 85'ler var. Şöyle göstereyim. 83 çarpı 20'ler 2 tane, 84, 85, tots falan filan, Prime Game 88, bayağı bir şeyimiz var. Onun için şu an geldiysen, şuraya kadar dinlediysen, izlediysen bir like'ını alırım. Hala kanala abone değilseniz olmanızı rica ederim. Çünkü %87 mi 88 mi hala abone değil. Onun için desteklerinizi rica ediyorum. Teşekkürler. Jumbo ile başlayalım. Hala küçük hastalık belirtileri var. Mahrez geldi. Atalım. Video zaten çok uzun olacak. Ben bunu tabii ki editleyeceğim yine. Uzun olmaması için. Ama buradan gelenleri de hani çok fazla walkout özellikle gelirse ikon yapmayacağım demiştim. İkon büyük ihtimalle yapabilirim. Ya da en kötü kadro kurma görevleri var. Kim gelmişti? Oo, bu arada. Oo, iki tane 88, bir tane 86 mı geldi? 83 paketten. Ver. Ver vallahi. Şöyle bakalım. Ondan da görevler yapacağım. Fernandez gelmişti. Sanchez pardon. Renato Sanchez gelmişti. Fernandez nereden çıktı? Portekiz deyince birden Manuel Fernandez'e geldi galiba. Gitti aklım. Fena başlamadık diyelim. Özellikle 83 paketi gayet iyiydi. Bir tane 88, bir tane 86 ile. Ara geldi. Dün açsak gelmezdi Ara. Gelseydi onun özel kartı vardı. Onu açacaktık. Hadi bakalım.
Bir tane niyeyse bilmiyorum ama bir tane böyle güzel bir tots çıkartacağımızı düşünüyorum. Böyle milyon, milyon üstü. Bu arada Serie A'nın takımı da çok iyi kartlar var. Yani ciddi anlamda çok iyi kartlar var. Giroud falan var yani uçmuş Giroud'un kartı. Kaç milyon bilmiyorum ya. 5-5 yapmışlar, 97 yapmışlar. Bu sezon neyi de o kadar iyi yaptı da oldu bilmiyorum. Hakan Çalhanoğlu her zaman Türk milli takımı performans tartışılıyor. Ben de genelde Türk milli takımındaki performansını beğenmeyen bir insan olarak söylüyorum. Ama 94 kesinlikle hak etmiyordu. 96-97 alması lazımdı. Orada bir haksızlık yapılmış. Üzücü onu da öyle görmek. Şimdi Prime Gaming gibi açalım ya. Buradan bir bitsin Prime Gaming. Bunda ne vardı ki? Oyuncu seçme var. Belki buradan Di Maria Türkiye'de görecek miyiz bakalım seneye? At abi. Hop. Çok fazla aynı var. 86'ları da yaptığım için 84'leri bir yere veremiyorum. Onun için 84, 83 onları hızlıca aslında eleyeceğim. Hadi bakalım ilk totsumuzu açalım. Hayaller hayatlar. Hayaller hayatlar. G Euro geldi. İlk totsumuzu açalım dediğimiz yerde hiçbir şey çıkmadı. Şimdi Sandra Panos'u tabii ki boşa atmayacağız. Hemen hızlıca bir görev bakalım. 87, 88 güzel. Bakalım başka 83 bir şeyler var mıydı şurada? Tots garanti paketi 3 tane var. Hadi şunları açalım. En azından bir mavi görelim. Mavi görmemekten çıldıracağız. Roma. O kadar hakim değilim şu an. Pellegrini mi? Tamam. Pellegrini geldi. Güzel. 83 rating Pellegrini. Kart güzel görünüyor. Pahalı değildir herhalde. Aynen. Bu arada sizin izlemediğiniz yerlerde bir iki tane görevde işte 75 75 plus mıydı? Çarpı 5 işte neyse o craft ettiğimiz kadro kurma görevinde bu 150 tane yaptığımız orada da Smalling çıkmıştı. İyi. 70-80K bir şeyi var yani. Birisi de para aklıyordu orada. Bu arada yani keskin pas, teknik, Trivela. Kartta neredeyse bir Gullit Gang olacakmış yani. Craft ettiğimiz paketleri, altınları da player picklere basarım. Hadi bakalım. Tots mavi görelim. Aa! Oo! Kvaratskhelia.
Pahalı mıdır? 5-5 mi? Bakmadım ama Guardiola geldi. Geçen sene fenaydı. Yes, yes, yes. Abi bu kadar düşünmüyordum ki zaten gitgide de düştü. 630'lara düştük. Oo, 500'lere de düştük. Tamam, olsun olsun. Süper süper süper. 550 milyonluk kart göreceğiz demiştik. 550 geldi. Geçen seneki Tots kartı fenaydı. Ona yakın olsa yeter diyecektim ki özellikleri de gayet iyi. Bir denge bir sıkıntı. Bir de şutu arttırılabilir. Hız zaten şey mükemmel. Ne var? İnce pas. Aa, kesme pas. İnce pas. Kesme pas. Seri. Üzdü. Sadece kanat oynayabilir. Aynen. Bitiricilikler ya da şu olsaydı, teknik olsaydı şu ikisi birlikte. Bunlar ya şu olmasa da olur benim için. Çok önemli değil ya. Ben onu kullanmadığım için. Ama çok güzel. Güzel. Tots'tan bunu çıkarmak güzel. En dandik paketlerden birisi bence. Çünkü her Tots çıkabiliyor ya içinden. Hadi görmüşken bir tane daha şöyle mavi çıkartalım. Diğer paketlerden gelmiyor. İngiliz, stoper, Ben White mı? Small değil. Var. Var. Bende var. 85, şu 87. Şunları al, sonra açacağım. Şu 84'ü bir açalım. Allah razı olsun sonunda. Portekiz, stoper. Kimler vardı? Ha şey tamam, Ruben Dias. Arkasından Tots. Hadi güzel bir Tots ver be. Hadi be. Hadi kral. Mercan. Kaç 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 kaç. Levent Mercan geldi yine. 39. kez falan Levent Mercan geldi. Hayırlısı. Bir fodder geldi diye sevinelim yine. 84'ü de açayım. Hemen kapatalım. İnşallah Lewandowski'dir. Hiç zannetmiyorum tabii Lewandowski olacağını. Szczesny tabii ki. Kim olacak? Szczesny, Müller, Dudek. Şunlara da bir bakalım. Şimdi şu ikiliyi bir bitirelim. Allah razı olsun be. Beşinci de verdim be kral. Kimi? Kimi'nin arkasında Tots Moments değil galiba. Değil. Hadi güzel bir şey ver be. İtalya Ligi. İtalya Ligi değil. İtalya Ligi. Aa, bu kim? Ferguson. Hiç tanımıyorum. Hiç tanımıyorum. Şu 94'lük kartın neydi fizik? Değişik bir kart. 94'lük ama yani bazı reytingleri çok düşük. 50K. Yani güzel bir fodder. Tamam, okey. İtalya istedik. Serie A istedik. 94 rating. Daha ne isteyeceğiz, tamam. Hadi son 86 çarpı 2. Evet. Kimmich gelmekten başı döndü artık Kimmich'in. Aa, Oberdorf'muş. Tamam, Allah Allah. Allah razı olsun be Kimmich. Vallahi. Hadi 86'da verirsin artık.
Şimdi kısa bir matematik hesabı yapalım. 6 çarpı diyelim. 2, 12 ve 3 yaptık. 15 tane 86 ve üstü verecek paket vardı. Bir tane tots çıktı arkadaşlar. Kimi yine başı döndü demiştik. Geldi tekrar. Gündoğan ve Kimi. Evet, ikonu yaptık. Pardon. Hızlıca geldim. Bunları attık. Hadi bakalım ne gelecek. Mikrofonu ısıracağım harbiden. Mikrofonu ısıracağım. Neden ikon yapmamalıyız? Özellikle Winter Wildcard. Bunu hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Sonra sapıtıyorum. Kaldır favoriden. Başlayacağım favorisine. Şu Renato Sanchez yapayım. Lucio'ya da başlamıştım. Allah'tan şunları yapmışım. Sonra dedim ki ben Capita'yı yapıyorum. Niye Lucio yapıyorum ki? Belki bunu da bitiririm. Capita'yı sağ bek yapmayı düşünürsem. Carlos Alberto'yu yani. Bakalım hayırlısı, ona da bir artık karar vereceğiz fodder'lara göre. Çünkü artık Ronaldinho Ronaldo yapmak istemiyorum. Çok pahalılar ve gereksiz. Şu paketleri de açalım. Sonra bakalım neler gelecek. Artık bir tane güzel Team of the Season en azından şey çıkarttık. Kvaratskhelia geldi. 3 tane de 3 mü 4 müydü Team of the Season çıkarttık. Hadi bundan artık bir tane ver artık. Tots ver bundan. Yine Rodri mi? Ya double sakın verme, tamam mı? Double, double tots sakın verme. Vlahovic. Pahalı değildir. Kutu gayet iyi. Hız ve dribbling çöp. Yani nerede bir an böyle gaza getirebilecek, aa Vlahovic diyorsun ama o Vlahovic o Vlahovic değil yani. Hadi bakalım, bundan artık bir double team of the season bekliyorum ya. Artık artık lütfen be. Abi De Bruyne. Ya De Bruyne gelmesine üzülüyoruz abi. Çift yani yok mu ya? Double double alamıyor muyuz? Oradan. İlk kez görüyorum. 95 hızlı stoper. 91 defans. Allah Allah. Nereden bile mükemmel şeyler çıkartamadık yani artık bir şey diyemiyorum. Hadi bakalım. Bunda da vermiyorsan zaten hayat artık ki vermiyorsun. Ruben Dias geldi yine. Bremer. Pahalı mıdır acaba ya? Geçen sene fenaydı Tots kartı. Şuraya bak, Manchester City'den adam bırakmadık çıkartacak.
K ediyor mu? Neredeyse ediyor galiba 100K. Bu arada fena görünmüyor. Tabii ki hayalimdekileri çıkartamadım ama hiç fena görünmüyor. Defans özellikleri güzel. Güçlü. Şunlar sezgili de olsaydı aslında iyi olurdu. Yani çok da mükemmel değil açıkçası. 1.88 falan yine iş yapabilecek bir kart. Bu yani bu kadar paketten bunları açabildik. Bir Kvaradona, Kvaratskhelia biraz kurtardı bizi. Onun dışında sizin takdirinizde bence çok altında kaldık beklentinin. Bir iki tane daha tots çıkarmamız lazım düzgün. İkonu zaten lütfen siz de unutun, ben de unutayım. Videonun o tarafını hatta <laughs> keseyim. İnşallah kessem de yaptık artık bir kere. Bir aptallık koyacağız. Gelen izleyen herkese teşekkürler. Buraya kadar geldiysen, hala abone olmadıysan, evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.